Kendime yakın gördüğüm parti AK Parti.
Yakın hissettiğim parti Gelecek Partisi.
Bugünkü şeyin devam etmesini istiyorum.
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi olabilir.
Bence parti yani şöyle, e, insanlar partiyi bir şey zannediyor bence ama parti hiçbir şey yani e, insanlara koyun arıyorlar. Yani sürecek koyun alıyorlar, koyun arıyorlar ama herkes kendi aklıyla yürüse, normalde yani e, kendi benleşse, insanlara kendine göre benleştirmese daha iyi olur diye düşünüyorum bence. Ama illa biri seçilecekse bence Mansur Yavaş seçilmeli.
Yani parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi.
Benim de aynı.
Yakın istediğimiz bir parti. Hani kim daha iyi yönetirse yani şu an yirmi yıldır tek bir adam var. Hani değişiklik olur mu olmaz mı? İyi olur mu iyi olmaz mı? Hani onu bilemiyorum.
Vallahi abi. Şimdi e, Tayyip Baba'yı biliyoruz. Ama bayağı bir durdu Tayyip Baba. Şu anda C H P'ye gelmesini isterim. Bir de C H P'ye bakalım. Zaten Atatürkçü. Atatürk C H P'liydi. Bir de C H P'ye bakalım bakalım nasıl olacak. Çünkü hepimiz kardeşiz abi. Doğru mu?
Yok şu an
Ee, parti yok herhalde yakın hissettiğim. Çok sağ ol.
İYİ Parti. Ee,
C H P. Ben C H P'yi yakın hissediyorum ama onların da bana göre Var.
Ben parti.
Yapması gereken daha çok şey var.
Cumhuriyet Halk Partisi tabii ki.
Ya şöyle anlatayım, şu anki siyasetimizde ne sağ tarafa çok yakınlık hissedebiliyorum ne sol tarafa. Bize daha yeni isimler, daha temiz isimler lazım.
Parti var mı?
Önde de o. AK Parti. AK Parti. Başka var mı ya?
Gördüğüm İYİ Parti var şu an. Hani Tayyip'in alacağını düşünemiyorum. İYİ Parti'yi niye düşünüyorsun dersen M H P yok artık. Tayyip'le beraber zaten. C H P desen İYİ Parti ile beraber. C H P ile İYİ Parti birleşirse ne olacak? Alacaklar bence. Tayyip kazanamayacak abi dediğim gibi.
Peki seçim kimi kazanacağını düşünüyorsun? Kim aday olursa Tayyip?
Yine Tayyip alacak abi. Kimi atarsa yine Tayyip alacak. Atmasa da alacak, atsa da alacak.
Ona rakip bir siyasi parti görmüyorum. Ülkeyi yönetecek kapasiteli bir insan da görmüyorum. Altılı masa var biliyorsunuz. Ülkede ne kadar boş iş varsa hep altılı masadan gelir. İcraatleri yok. Yaptıkları provokasyonlar aldı başını gidiyor. Terörü destekleri artık aştı. Bunun için Recep Tayyip Erdoğan diyeceğim.
Gördüğüm siyasi parti şu anlık yok. Yani şöyle, e, bence şu anki siyasi partilerin düşüncesi hep aynı. Yani e, şöyle söyleyeyim, başım derde girmeyecekse daha doğrusu, e, baştaki partiyle, hani yani baştakinin partisiyle Şu anki partiler şu an yani düzeyi aynı diyeyim. Denkler daha doğrusu. Hani kafaları denk. Öyle diyeyim. Yani düşünceleri aynı gibi geliyor bana. Onun için şu an bir parti yok kafamda.
Siyasi parti var mı?
Siyasi parti olarak hiçbirini önde görmüyorum. C H P'yi de önde görmüyorum. Yani sadece adam olarak Mansur Yavaş'ı görüyorum.
Önde gördüğümüz siyasi C H P yani şu an önde, hem gençler konusunda hem de böyle ileri seviyede yaşlar için bile yani bence öne geçmiştir yani bence.
Ee, AK Parti diyeceğim ama şimdi bunun sebeplerini de söyleyecek misiniz, sormayacaksınız onu tam bilmiyorum. Bence Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeyi çok güzel yönettiğini düşünüyorum. Yani böyle bir millete böyle bir başkan tam uymuş yani, tam yani kapak üstüne. Yani böyle bir millete ben kimseyi ikna edemedim bir türlü. Sonra dedim ki lan madem ikna edemiyorum sizi destekliyorum. Siz de ne yapacaksanız yatın yani artık şimdi tam kötü bir şey söylemek istemem ama kendileri böyle boğulurlar abi, böyle artık içinden zeki insanlar da yurt dışına gider. Ben daha da beter olsunlar diye harbiden bu seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan seçeceğim.
Yok, C H P'den başka yok kimse.
Bir siyasi parti var mı?
Yok. Teşekkür ederiz.
Ee, önde gördüğüm siyasi parti yok abi. Şu an kimse kendine iyi reklam yapamıyor abi. Ee, şöyle de bir şey var. Doğru insan da yok abi. Şu baştaki hükümeti devirmemiz lazım öncelikle abi. Ankara uyan, AK Parti'ye oy verme.
Önde gördüğüm siyasi parti her zaman gibi Cumhuriyet Halk Partisi, C H P.
Muhalefet yok. Muhalefet yok. Yani lider yok. Erdoğan kötünün iyisi. Bir şey değil.
Açıkçası yok ya. Çünkü hepsinin ya az buçuk eksikleri var. Hiçbirinden tam olarak tatmin olduğum bir parti yok.
Parti olarak bana yakın olan bir parti İyi Parti şu anda. Ee, hem destekliyorum hem de gurur duyuyorum. Bir kadının e, bu yerlere gelip bizi desteklemesini de çok istiyorum. Yürekten istiyorum ve gerçekten olumlama yapıp bunu halledeceğimizi düşünüyorum.
C H P.
C H P abi, kim alacak? AK Parti'ye mi vereceğiz? AK Parti alır mı ya? Ülkeyi bitirdi, batırdı. Ne alırsın?
Parti olarak ittifaktan.
Hiç medet beklemiyorum. Hiçbir şey çıkmaz oradan.
Yani AK Parti'ye mi daha yakınsınız?
AK Parti'ye daha yakınım ben. Çünkü icraatları belli, çalışmaları belli. Belli yani, görüyorsun. Her taraf cıvıl cıvıl. Demokrasi süper. Her şey süper. Çok memnunuz.
Yani C H P olabilir ama tabii Mansur Yavaş olursa. Kılıçdaroğlu olmasın bence.
C H P var. Hani şu an zaten ittifak partisi olarak ittifak bir altılı masa var zaten. Ya burada zaten hani bir dönem ekonomi bakanlığı yapmış adamlar da var vesaire. Ha geçmişlerini çok karşılam karıştırmamak lazım tabii bunların ama hani sonuç olarak hepsinin ortak bir paydası var. Bu ortak paydada artık yeni bir düzenin kurulması, bu şu anki parlamenter sisteminin olmaması, hani şu anki sistemin olmaması, eski sisteme geri dönüşün sağlanması amacıyla yapılacak bir seçim aslında bu. Yani bundan kaynaklı.
Önde gördüğünüz
Parti olarak da Mansur Yavaş'ın bütün hangi parti şey yaparsa ben ona kabul şey yapıyorum.
Ya ben parti siyasetçi şey düşüncem yok yani, hiçbir zaman olmadı. Ben ülkenin şeyine bakarım. Yani hiçbir siyasi düşünceye bağlı değilim.
C H P, AK Parti dışında hepsi olabilir ama.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Başka yolu yok.
İyi Parti.
Var, AK Parti.